Selam arkadaşlar, ben ByLoke. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi tekrardan Minecraft Server tanıtım videosuyla karşınızdayım ve bugün sizlerle birlikte LightSkyblock sunucusundayız gençler. OP Skyblock sunucuya gelmeyi kesinlikle unutmayın gençler, onu söyleyeyim. Arkadaşlar sunucunun tüm bilgileri açıklama kısmında bulunuyor. Discord sitesi, sunucunun IP'si, her türlü bilgi açıklama kısmında bulunuyor arkadaşlar. O şekilde sunucuya gelebilirsiniz gençler, onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Sunucuyu tanıtacağız. Fakat tanıtmadan önce sizlere birkaç bilgi edinme, yani bilgi söylemek istiyorum. Bu bilgilerde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sunucuda her gün saat 8'de, yani akşam saat 8'de 20.00'da event oluyor arkadaşlar. Bu eventlere katılarak siz de daha hızlı büyüyebilirsiniz sunucuda. İstop'ta yerinizi alabilirsiniz gençler. Şöyle göstereyim ben size. Alabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda bu arada sunucu açılmadı. Ben açık değilken çekiyorum. Siz bu sunucunun IP'sini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sunucu açık bir şekilde olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Her gelene günlük her gelen kişiye bir günlük VIP veriliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gelen her kişiye bir günlük VIP veriliyor ve haftada bir gün bir aylık VIP çekilişi oluyor arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Her hafta bir kişiye bir aylık VIP hediye ediliyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini söyleyeyim. Bunlar çekiliş oluyor. Sunucuya gelmeyi kesinlikle unutmayın gençler. Hemen warp'lara geçelim. İlk warp'ımız arkadaşlar kutular. Kutulara geldiğimizde şöyle göstereyim ben size. Event kasası var burada. İçinden demir SP, elmas SP, sünger SP çıkıyor. Parşömen kasası var arkadaşlar. 15 milyon para, sünger SP, VIP kiti ve sünger çıkıyor. Ada kit kasası var, 1 milyon para, tekrardan ve sünger çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde 3 tane kasamız bulunuyor şu anda. Arenaya gittiğimizde arkadaşlar 2 tane bekleyin diye hemen bekleyelim. Haydi. Bir dakika. Arenaya gidelim arkadaşlar. Arenada bu şekilde arkadaşlar. Buradan sonra yani şuradan atladığınızda insanlarla kapışabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir sonraki warp'ımızda bilgi. Bilgi şöyle slash bilgi yazarak da bilgiler oluşabilirsiniz. İşte blok kaç level verdiğine, işte sünger 1000 seviye veriyormuş mesela. Bunlara bakabilirsiniz. Komutlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Bilgi yazalım. Şöyle göstereyim. Event zamanları her gün 20.00'da dediğim gibi arkadaşlar. Dikkat eğer geç arkadaşlar onlara. Sonra bir sonraki şeyimiz arkadaşlar VIP bilgi de göstereyim ben size. VIP 10 lira arkadaşlar. VIP Plus 20 lira. İşte MVP 40, MVP Plus 60 lira arkadaşlar. VIP'ler cidden çok ucuz. Gelip burada cidden efsane bir şekilde VIP alırsanız eğer çok hızlı bir şekilde kasılabilirsiniz ve İstop'ta ilk 10'a girebilirsiniz. Yani slash istop yazdığınızda en üstte belki adınız gözükebilir arkadaşlar. Bir sonraki warp'ımız arkadaşlar, öncelikle şunları göstereyim. Siteye bastığınızda site gözüküyor. Discord'a bastığınızda Discord gözüküyor arkadaşlar. Zaten bunların hepsi açıklama kısmında bulunmakta. Haberiniz olsun.
Daha sonrasında pasif yaratıklara gideyim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi domuzlar var arkadaşlar. Domuzlar çıkıyor ve siz buradan yemek vesaire işte domuz eti falan kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Market dediğimiz arkadaşlar slash market var. Slash markete fiziksel market var ve sanal market var. Fiziksel market tıkladığımızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şey oluyor. Hani bir dakika, tekrardan fiziksel market tıklayalım. Markete gidiyor arkadaşlar. Burada fiziksel market, yani burada eşyalar satılacak. Buraya ister elle alırsınız, ister de slash market yazıp sanal markete git tıklayıp buradan market sekmesi açılacak arkadaşlar. O şekilde de markete ulaşabilirsiniz gençler. Bir sonraki şeye bak, şurada görmüş olduğunuz zaten market falan yazıyor burada. İşte burada ışınlanma listesi yazıyor, warp yani. Burada VIP'ler yazıyor, VIP bilgi. Burada da ada panel yazıyor. Başka baktığımızda aktif yaratıklar var arkadaşlar. Burada da zombi falan çıkıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada oraya nasıl atladık bilmiyorum. Marketi gösterdik. Başlangıcı göstereyim. Şöyle spam. Aa, ışınlanamıyoruz. Bir dakika, biraz beklememiz lazım arkadaşlar. Şu anda 10 saniye beklememiz lazım. 10 saniye sonra gideceğiz ve spamda da spam bu şekilde arkadaşlar. Yani görüyorsunuz şu anda spamımız bu şekilde. Hani burada dediğim gibi kutular falan var. Orada köylüler falan var işte. Şurada ada panelleri falan var. Etraf böyle Türk bayrağı falan var arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde yapmışlar buraları. Cidden ellerine sağlık yapan kişilerin arkadaşlar. Burada kuruculara bol bol selamlarımı yolluyorum. Bu arada gençler dediğim gibi sunucunun IP'si ve Discord'u sitesi açıklama kısmında bulunuyor. Yani sunucuya ait tüm bilgiler açıklama kısmında bulunuyor. Dilerseniz sunucuya gelebilirsiniz arkadaşlar. Gelmenizi önemli tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar sunucu cidden çok güzel sunucu. Görmüş olduğunuz gibi bakın markette, burada da market var. Şöyle alabiliyoruz hatta. Onu da göstereyim ben size. Yani şöyle çalışmıyor değil, çalışıyor. Şöyle alınıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun gençler. Bu şekilde de burada çok güzel bir şekilde market var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tasarımlar falan arkaya. Buraya büyük ihtimalle VIP market olduğu için ben giremiyorum. Ondan dolayı arkadaşlar VIP market üst kısımda sanırım. Şimdilik İzgo yazalım arkadaşlar ve sizlere şunu göstereyim. Ada kit yazdığınızda ada kit veriliyor görmüş olduğunuz gibi ve sizlere bir adet madenci veriyor. Bu madenci ne işe yarıyor arkadaşlar? Madenci şöyle bir işe yarıyor. Şimdi şöyle bir koyayım. Madenciye tıkladık mesela, değil mi? Şuraya koyduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Burayı işte cobblestone generator yaptıktan sonra arkadaşlar buraya kırdığınızda direkt otomatik hızlı hızlı kırıyor görmüş olduğunuz gibi madenci. Peki bu madenci ne zaman biter arkadaşlar? Tıkladığınızda can durumu bak görüyorsunuz. Yemek durumunu görüyorsunuz. Açlık mesela çalıştığı için 499 kalmış. Tıkladım arkadaşlar ve 500 yaptım. Görmüş olduğunuz gibi 15K'da param gitti. Blok sandığı var, yemek sandığı var. Fast mesela açabiliriz bunu. İşte yemek sandığı koyarsak arkadaşlar, işte atıyorum buraya yemeklerimizi koyarız. Yemekleri sürekli oradan otomatik bir şekilde doldurur. Blok sandığına koyarsak arkadaşlar, buraya tıklarsak kazdığı blokları direkt oraya gösteriyor. Hatta göstereyim ben size. Şöyle şimdi sandığa eğilip sağ tıkla. Şimdi seyredin arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Kırıyor ve arkadaşlar buraya geliyor görmüş olduğunuz gibi. 4 oldu mesela.
Yanlış yere koydum, bir dakika. Şöyle göstereyim. Hani şimdi daha önceden vardı diyeceksiniz ama diyor arkadaşlar, şu anda 14 olması lazım. Bakın şimdi. Zınk diye baktığımızda 14 tane geldi arkadaşlar. Bu şekilde yani gayet güzel sistem. Bunu sağ tıklayıp alabiliyorsunuz arkadaşlar. Shift'e basıp sağ tıklayıp alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun gençler. Daha burada spawnlar da verilecek size. Haberiniz olsun yani spawnlarla adayı bayağı bir büyütebileceksiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Edit'e geldiğimiz arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi edit var. İşte burada yosun taşlar ve yosun taşları kırıyorsunuz. Daha sonrasında işte orada doğrucu, sünger vesaire var. Görmüş olduğunuz gibi şu anda şöyle göstereyim ben size. İşte sünger var arkadaşlar. Çelimsiz. Çelimsiz nasıl yapıyoruz? Warp köyden alınmıştır diyor. İşte doğrucu var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Çelimsiz elmas spawn falan alabiliyorsunuz. Çevirici var. İki tane şeyi doğrucu parçasına, doğrucu 64 tane doğrucu parçaya bir çelimsiz alabiliyorsunuz. Gençler bu şu an ben yavaş kırıyorum fakat oyuna geldiğinizde VIP falan aldınız zaten. Dediğim gibi kit VIP aldıktan sonra V8 kazma veriyor. Şu anda benim elimdeki V4 V8 kazma veriyor arkadaşlar. Kat ve kat daha hızlı kazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim ben size. Yani sunucuya kesinlikle gelmeyi unutmayın gençler. Açıklama kısmında tüm bilgileri bulunuyor. Bu videoluk bu kadar gençler. Sunucu bu şekilde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sunucunun IP'si, Discord'u ve sitesi açıklama kısmında bulunmakta. Haberiniz olsun ki tamam, kurucu verdi arkadaşlar. Ben hemen göstereyim şöyle. Var edit yazayım. Tekrardan göstereyim. Daha sonrasında da videoyu kapatalım. Hani ne işe yaradığını hemen hani çeviricilerden bakalım. Şöyle yapayım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 3 3 alıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında bunu tıklayıp çelimse çeviriyorsunuz. Aa bak onu da verdi. Hemen şöyle çelimse çevirelim mesela gençler. Bu şekilde çelimse çevirdikten sonra doğrucu var. Doğrucudan isterseniz dilerseniz bu şekilde elmas spawn alabiliyorsunuz. Dilerseniz işte deri üretici alabiliyorsunuz. Deri üretici göstereceğim bu arada. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle deri üretici alayım mesela bir tane. Bir tane de atıyorum elmas spawn alayım. 3 tane mesela. Bunları hemen slash isgo'ya gidelim. Hemen kendimize şöyle bir şey yapacağız. Şöyle bir şey yapalım hemen. Şimdi Adafly yazıyorsunuz bu arada gençler. Adafly da var. Buraya tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde Adafly açılıyor. Hemen şöyle hızlı bir şekilde şey yapalım. Bloklarımızı koyalım güzel bir şekilde. İlk kat daha gitsem sanırım yeterli olacaktı gençler. Bunları niye yapıyorum gençler? Şeyleri, spamları göstermek için. Şöyle elmas blokları koyalım hemen şöyle elmas spamlarını. Bu şekilde gençler bunları burada kırabiliyorsunuz bunları da. Görmüş olduğunuz gibi gençler. Bu şu anda hani elmas vermiyor fakat elmas verecek arkadaşlar. Hani elmas spam alınca elmas verecek, merak etmeyin. Daha sonra deri üretici var. Bu da arkadaşlar sizlere deri verecek. Haberiniz olsun. Elmas dediğim gibi spawnları bu şekilde alabiliyorsunuz gençler. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Server'ı beğendiyseniz gelmeyi kesin unutmayın. Sunucunun bütün bilgileri açıklama kısmında bulunmakta. Sunucuya açıklama kısmındaki IP'ler üzerinden ve linkler üzerinden gelebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.